Herkese merhabalar. Anın enerjisinde melek destelerinden açılım yapacağım. Melekler şu anın enerjisinde bize neler söylemek istiyor, neleri duymamız gerekiyor. Tabii ki şu an açılım yapıyorum ama zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz bu enerjiye dahil olabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken aldım, kabul ettim ve öyle de oldu demek aslında. Evet, şimdi başlıyorum. İki desteğiyle açılım yapacağım. Anın enerjisinde genel olarak aşk anlamında da genel olarak bir açılım yapacağım kolektife yönelik. Bakalım neler duymamız, bilmemiz gerekiyor. Evet, şöyle üçer tane kart seçmek istiyorum. Umarım gözüküyordur oradan. Evet, bu kartlardan da şuradan karıştırmak istedim. Evet, neler duymamız, bilmemiz gerekiyorsa anın enerjilerinde. Bakalım neler duymamız gerekiyor. Evet. Arkadaşlar bazı durumlardan geçiyor olabilirsiniz iş hayatınızda ya da aşk hayatınızda. Çok ayrıntılara takılıyor olabilirsiniz. Çok fazla kuruntu yapıyor olabilirsiniz. Aslında sizi başarıya götürecek bir deneyim var. Başkalarıyla birlikte işbirliği içinde ilerlerseniz eğer ki sizi başarıya götüren deneyimler yaşayacaksınız. Belki ilham verici bazı olaylar yaşayacak olabilirsiniz ya da insanlarla tanışacak olabilirsiniz. İlham veren, cömert, etkileyici, azimli insanlarla tanışacak olabilirsiniz ya da böyle siz olabilirsiniz. Bu enerjilerde siz olabilirsiniz. Melekler gözlerinizi büyük resimden ayırmamanız gerektiğini, küçük ayrıntılara takılmamanız gerektiğini ya da kuruntular yapmamanız gerektiğini söylüyor ve daha çok araştırmanız gerektiğini söylüyor. Farklı seçenekleri daha çok araştırmalısınız. Belki iş hayatında olabilir. Gerçi gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. İş hayatında olabilir, takıldığınız bazı konular olabilir. Bu konular üzerine bazı araştırmalar yapmanız gerekiyor. Farklı seçenekleri denemeniz gerekiyor. İnanın ki farklı yollar var. Çünkü evet kartı da geldi buradan. Aklınıza bazı sorular varsa cevabı evet mi, hayır mı diye düşünüyorsanız melekler evet diyor. Olumlu gelişmeler olabilir. Aklınızda bazı düşünceler varsa belki bunun için melekler evet diyor olabilir. Yani kalbinizdeki sorunun cevabı evet arkadaşlar. Karşınıza mükemmel bir fırsat çıkacak. Belki bu bir burs olabilir, eğitim olabilir. Gerçi eğitimden ziyade iş olabilir. Böyle bir fırsat çıkabilir arkadaşlar. Aşk olabilir. Güzel bir döneme girecek olabilirsiniz. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
Güvenilir insanlarla tanışacak olabilirsiniz. Ve gerçekten bu durumların sonucunda ise güneş gibi parlayacaksınız. Hayatınızda çok fazla olumlu gelişmeler olacak. Sizi çok mutlu edecek, başarıya götürecek bazı gelişmeler yaşayacaksınız. Tabii ki aşk anlamında da yeni bir dönem doğuyor olabilir sizin için. Güneş, parıl parıl güneşlerin aslında sizin içinizi aydınlatacağı bir döneme girecek olabilirsiniz. İlham verici başarılarınız olabilir arkadaşlar. Hem iş anlamında hem aşk anlamında olumlu düşünmelisiniz. Olumlu düşündükçe daha çok olumlu düşüneceksiniz ve pozitif enerjiyi hayatınıza çekeceksiniz. 19 numarasıyla geldi. 19 numarası belki size bir şey çağrıştırıyorsa eğer ki gün olarak, ay olarak ya da 19. Gün, 9, 19 o şekilde de düşünebilirsiniz. Tabii ki 1 ile 9'un toplamı 10. 10. <laughs> Ay olabilir mesela ya da ayın 10'u olabilir atıyorum. O şekilde de yani numeroloji bakımından da bu şekilde bu dönemlerde bir gelişme olabilir tabii ki. Arkadaşlar içinize birazcık daha yönelmeniz gerekiyor. Sanırım kendinize son zamanlarda pek şefkat göstermiyor olabilirsiniz. Hem iş hayatı bakımından hem ilişkisel bakımından. Aslında içinizdeki çocuk sizden sevgi istiyor. Kendisi sevilmek istiyor. Ona şefkat göstermeniz gerekiyor aslında içinizdeki çocuğa. Biraz içinizdeki çocuğu ihmal etmiş olabilirsiniz. Belki de kendinize çok fazla özen göstermemiş olabilirsiniz. Kendinizi değersiz hissettiğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bu iş anlamında olabilir, aşk anlamında olabilir. Meleklerin size bir çağrısı aslında bu. İçinizdeki çocuğa sarılmanıza dair, ona sevginizi akıtmanıza dair bir çağrıda bulunuyor melekler size. Dediğim gibi küçük ayrıntılara takılmamanız gerekiyor. Gözlerinizi büyük resimden ayırmamanız gerekiyor. Bu şekilde olursa başarıya götürecek bir deneyim yaşayacaksınız. Ve kalbinizdeki soruların cevabı ise çok ama çok olumlu. Bununla birlikte bugün ayın 30'u, 30 Mart yani bugün için bir sayfa açmak istiyorum kitabımdan. Gün gün aslında bazı sözler yazan bir kitap bu. Birazcık kişisel gelişim üzerine. Bakacak olursak bugün için 30 Mart için neye direnirseniz o ayak diretir diyor. Bir şeyden korkmaya çok fazla zaman ayırırsanız o şeyi bir kenara itmek yerine enerjisini ve düşüncelerini hayatınıza katmış olursunuz diyor. Neye direnirseniz o ayak diretir. Carl Jung. Arkadaşlar bu büyük ünlü bir psikiyatrdır. Bilen bilir. Gerçekten araştırmayı okuyun. Gerçekten benim de çok sevdiğim bir psikiyatr.
Analitik psikolojisinin üstadı denilebilir. Tam da bugüne denk gelmiş olması da bence çok derin bir mana içermekte. Bugün hedefi ise bu hayatta ihtiyaçlarınızın karşılanacağına inanın ve geri kalanına takılıp kalmayın. Arkadaşlar, her şeyin temelinde inanç yatmaktadır. Korkmaya çok fazla meyil ederseniz daha çok korku çekersiniz. Sevilmeye daha çok meyil ederseniz sevgi hayatınıza çekersiniz. Yani neye direnirseniz o da ayak diretiyor aslında gerçekten de Carl Jung'un dediği gibi. Bugünün mesajı da gerçekten çok manidar oldu. Ne zaman izlersiniz bu videoyu bilmiyorum ama daha sonra da izlerseniz eğer ki bu mesaj size bir şeyler katacaktır. Bu mesajları dikkate almanızı öneriyorum. Bugün mesajları güzeldi. Melek mesajları, melekler bizim aslında önümüzü aydınlattı, ufkumuzu aydınlattı. Aklımıza takılan soruların da belki cevabını vermiş oldu. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.